Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere son zamanlarda yaptığım kozmetik alışverişlerini tüm detaylarıyla anlatıyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle bu video sponsorlu bir video değildir. Ürün yerleştirme de yoktur. Zaten kendi paramla satın aldığım ürünleri anlatacağım. Bazılarını henüz denemedim bile. İlk izlenimlerimi sizlerle paylaşacağım. Henüz zamlar gelmeden önce ve indirim döneminde M A C'den, Sephora'dan, Dior'dan, Trendyol'dan ve Kore markalarından aldığım ürünleri detaylarıyla anlatacağım. Öncelikle Kore markalarından aldığım ürünleri göstereceğim. Birkaç parça ve genelde cilt bakım ürünü, daha doğrusu güneş koruyucular var. Şimdi geçtiğimiz videoları izlediyseniz eğer Kore ürünlerini anlattığım bir güneş koruyucu videosu vardı. Orada Barulab'la artık cildimin maalesef anlaşamadığını anlatmıştım. Çünkü içeriğinde bir takım değişiklikler var. Bence bir takım değişiklikler yapılmış o güneş koruyucuda ve benim yüzümü yakmaya başladı. Ben bu paylaşımı yaptıktan sonra bir sürü kişiden de benzer şikayet aldım, benzer yorum aldım. Ben ürünü incelemeye aldım. Bu durumu firmayla da paylaştım. Onlardan da içerik bilgilerini istemiştim ve kendim de bizzat incelettiriyorum ürünü. Bir sonuca ulaştığımda sizlerle tabii ki bu gelişmeyi de paylaşacağım. Maalesef şu ara o koruyucuyu kullanamadığım için onun gibi konforlu bir güneş koruyucu ya da daha iyisi varsa eğer bunun arayışına girdim ve yine tekrar hem Avrupa markaları hem yerli markalar hem de Kore markaları arasında iyi güneş koruyucu avına çıktım. Elensilia markasını ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Özellikle göz çevresi kremi tek geçtiğim kremlerden bir tanesi. Markanın bir tane güneş koruyucusu çıkmış. Hemen kutusunu göstereceğim size. Bunu sipariş etmiştim. K-Land'den, Trendyol Butiğinden sipariş ettim. Günlük kullanıma uygun, hafif yapılı bir güneş koruyucu olduğu söyleniyor. Henüz denemedim çünkü dikkatim başka bir güneş koruyucuda. Deneyince size anlatacağım. Markanın ürünleri beni genelde yanıltmadı. Umuyorum bu güneş koruyucudan da benzer performansı alabilirim. Elensilia'nın Green Energy Sun Stick'ini size sıklıkla göstermiştim. Özellikle kuru ve çok kuru cildin kullanımına uygun olduğunu anlatmıştım. Bu kremin de formülasyonunda ufak tefek değişikliğe gitmişler ve son kez üretmişler. Artık bir daha gelmeyecekmiş. Bakalım nasıl bir değişiklik olmuş diye bunu aldım. Evet, artık yapış yapış değil. Karma, hatta yağlı cildinde kullanımına uygun bir versiyon haline gelmiş. Normalde ürünün içeriğini çok sevmeme rağmen o dokusu yüzünden ben de çok severek kullanamıyordum. Çok güzel bir ürün ama yapış yapış bir his olunca istemezsiniz açıkçası. Makyajın üzerinden zaten uygulayamıyordunuz. Bu versiyonunu merak ettiğim için bunu aldım. Korendy'nin kendi sitesinden alışveriş yaptım. Round Lab markası geldi sonunda ve satışa çıktı. Açıkçası ben bu markanın ürünlerini çok merak ediyordum. Özellikle yabancı YouTuber'lar çok fazla anlatıyorlar. Acaba gerçekten çok iyi ürünler mi? Şişirilerek anlatılan ürünler mi? Cidden çok merak ediyordum ve iki tane güneş koruyucusunu aldım. Elensilia'dan daha önce almıştım. Hatta bunları ara ara Instagram'da, hatta Instagram'a biliyorsunuz kanal özelliği geldi. Aramızda bir grup kurduk. Yani ben hepinize bir özel mesaj atıyorum. Sizler cevap yazamıyorsunuz. Fakat emojilerle tepkinizi belli edebiliyorsunuz. Ama ben hepinize özel mesajlar yazıyorum gibi bir uygulama geldi. Kanal uygulaması.
Profilimde var zaten, katılmak isterseniz burada paylaşmadığım ve özel olarak paylaşmak istediğim her şeyi ya da rahat rahat konuşmak istediğim her şeyi oradan paylaşıyorum. Orada bu güneş koruyucu göstermiştim. Benim elimde bir tane stick güneş koruyucu var. Bir tane de özellikle lekeli ciltlere özel yapılmış yine yeşil çay içeren Barulab'da da vardı biliyorsunuz. Bu iki güneş koruyucuyu aldım ve stick olanı henüz denemedim. Stick olanla ilgili iyi yorumlar da var. E işte olmasa da olur. Daha iyi olan ürünler de var denilen yorumlar da var. Ben yine de kendim objektif bir şekilde incelemek istedim. Ama bununla ilgili özellikle globalde öyle yorumlar vardı ki şişirme mi bu yorumlar? Gerçekten markanın ürünleri çok mu güzel? Merak ettim açıkçası. Sanıyorum son zamanlarda aradığım güneş koruyucuyu bulduğumu düşünüyorum. Hatta kanaldan da bu yorumu paylaşmıştım. Sanıyorum doğru güneş koruyucuyu sonunda buldum diye. Barulab'ın yerine koymak istediğim ve Barulab'dan beş kat daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çok yakın zamanda hatta favoriler videosunda birazcık daha detaylı anlatıp formülasyonun dokusunu size gösterebilirim. Ben bu kadar ince yapılı, cildi irite etmeyen, ciltle anlaşan, ne parlak ne mat, bence yağlı cildinde kullanabileceği, kuru cildinde kullanabileceği şahane güneş koruyuculardan bir tanesi. Kullandığım süre zarfında, ki bu süre zarfı benim adet dönemime de denk geliyordu. Kesinlikle cildimde iritasyon, sivilce gibi bir problem yaratmadı. Alerjik bir durum olsaydı anında tepki veriyorum zaten. Dokusunu çok beğendim ve kesinlikle cildimde yanma yapmıyor. U V kamerada baktığım zaman yeterli miktarda uygulayabiliyorum ürünü. Kısacası ürünü bir süre daha test ettikten sonra çok detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım ama şu an için en sevdiklerim arasında diyebilirim. Herhalde favoriler videosu çekersem bu ay ona yetişecektir diye düşünüyorum. Yakından da göstereceğim size. Markanın bir sürü güneş koruyucusu var. Ben özellikle bunu incelemiştim. Bunun yorumlarını çok araştırmıştım ki araştırdığım gibi çıktığını düşünüyorum. Ürünler yeni geldiğinde Korendy genelde indirim yapıyor ve ben o indirim döneminde almak istiyorum. Sonrasında çünkü fiyatı çok yükseltiyorlar. Bu da şu anda indirimliydi. Hatta ne olur ne olmaz diye üründen bir tane daha sipariş ettim. Çünkü şu anda piyasada iyi güneş koruyucuların satıldığı banttan satılıyor. Yani yedi yüz liralar civarında değil, beş yüz lira civarına ürünü satın almıştım ve performansını çok çok beğendim. Dior'un kendi sitesinden bir alışverişim oldu. Açıkçası Dior'un kendi sitesi olduğu için Sephora'dan almayı tercih etmiyorum. Hem bol sayıda deneme boyu ürün gönderdikleri gibi hem de çok güzel bir şekilde kargoluyorlar ürünleri. Hızlı bir şekilde de geliyor. Bu allıklar Sephora'lara da geldi. Hatta Nişantaşı Sephora mağazasında diğer renklerin hepsini gördüm. Berry ve Rosewood rengini aldım. Şöyle çok tatlı bir pembe, kesinlikle ışıltı barındırmıyor. Bir diğeri birazcık daha yoğun bir renk. Onu da yanına şöyle uyguladım. Berry rengini görüyorsunuz. İddialı bir renk. Kontrollü sürmek gerekiyor bunları. Pigmentasyonu çok yüksek allıklar. Pembesine nazaran bu Yeni renkleri ve yeni versiyonları çok daha beğendiğimi söyleyebilirim. Bunları Dior'un kendi sitesinden aldım. Türkiye sitesinden aldım ve şunlar da alışverişimle birlikte gönderilen, bunlardan iki tane daha vardı. Onları kullandım, deneyip baktım. Yaklaşık beş tane de deneme boy ürün gönderdiler. Sephora'dan mini bir alışveriş yaptım. Tamamen yeni çıkan ve merak ettiğim ürünleri içeriyor. Bu ürünlerin bazıları çoktan çıkmıştı ama bizim ülkemize gelmesi birazcık zaman aldı. Mesela Fenty'nin bu stick allığı gibi. Lekeli ciltliyseniz biraz bu tarz ürünleri kontrollü kullanmanız gerekiyor. Böyle bir ambalajı var. Rengi de görüyorsunuz. Bu sizi korkutmasın. Işıltılı, parlak bitişli farklı bir tarzı var. Özellikle makyaj yok gibi makyajlar yapmak istiyorsanız, çok doğal makyajlar yapmak istiyorsanız ve cam gibi parlasın istiyorsanız kullanabilirsiniz. Lekeli bir cildiniz varsa çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Lekelerinizi açmadan uygulamanız gerekiyor ve altta çok fazla ten ürünü varsa yine dikkatli uygulamanız lazım. Ürünleri kaldırabiliyor. Mat yapıda bir ürün kullandıysanız, üzerinden bunu geçecekseniz birazcık sorun yaşayabilirsiniz. Uygulamalı olarak makyaj videolarında size göstereceğim. Sephora'dan aldığım bir diğer ürün de Natasha Denona'nın yeni kapatıcısı. Öyle videolar izledim ki böyle bir kapatıcı olamaz. Göz altlarıma bakar mısınız? Hem nemli bitişli hem nasıl kapattı, aydınlık görüntü verdi, nem verdi, çizgilerime dolmadı. Ki kapatıcının vaadi de bu yönde ve kocaman bir boyutu var. Çok şık bir ambalajı var. Tabii ki bize göre fiyatı da çok yüksek. Ben de bunu merak ettim. N dört rengini aldım. N dört soğuk tonlu ama aslında bana uyan bir renk. Y iki ya da Y üç alsaydım sıcak tonlu, onları belki daha çok sevebilirdim. Şöyle görüyorsunuz, soğuk tonlu, nötr bir renk. Göz çevrenizi çok iyi kapattığı gibi kapatıcılığı orta arttırabiliyorsunuz. Lekelerinizi de kapatabiliyorsunuz. Hatta şu anda göz çevremde bu kapatıcının uygulanmış hali var. Kapatıcının en güzel yanı parmaklarınızla, fırçayla ya da süngerle çok rahat bir şekilde uygulayabiliyorsunuz. Elimde şu anda görüyor musunuz? Ve hiçbir şekilde çizgilerinize dolup sizi yaşlı göstermiyor ve sabitlenmeye çok uygun kapatıcılardan bir tanesi. Ben çok sevdim. Uygulaması çok kolay. Yani çizgilerinize dolmadan kastım, nemli bitişli kapatıcılar biliyorsunuz çizgi çizgi aralarına dolar ve sabitlerken de zorlanırsınız. Bu kesinlikle öyle bir kapatıcı değil. Ben rengi nasıl seçiyorum bu tarz ürünlerde? Maalesef mağazalarda olmadığı için testerlara bakamıyorsunuz. Ben internetten, TikTok'tan, uygulama yapan kişilerden hangi rengi kullandıysa, swatchlar varsa, yani ellerinde ya da gözlerinde uygulanmış hali varsa kendime en yakın hangisiyse onu seçmeye çalışıyorum. N dört seçtim. Sadece biraz sıcak tonlu seçseydim melazmam olduğu için onlarda da çok işe yarardı. Y iki ya da Y üç rengini de şu ara almayı planlıyorum. Ben performansını çok beğendim. Çok güzel de bir aplikatörü var. Şöyle yakından da göstereceğim size. Çok rahat bir uygulama yapıyorsunuz ve üründen azıcık almanız yeterli. Az önce elime aldığımda gördünüz ne kadar fazla ürün oldu. Konsantre güzel de bir ürün. Beğendim ben bu kapatıcıyı. Bu tonda yapmıyor.
Nars'ın Afterglow Shine lipstickleri çıktı. Dolce Vita rengini aldım. Ünlü Dolce Vita rengi. Bence en bonus olabilecek renklerden bir tanesi. Afterglow'ların balm yapıda olanları değil, onunla karıştırılmasın. Bu tam bildiğiniz parlak bir ruj. Islak bitiş sağlayan, Tarte'ın Maracuja Juicy tintlerine de benzeyen bir ürün. Ve bence Dolce Vita rengi kesinlikle nokta atışı. Her ten rengine uyabilecek bir renk. Duruşunu çok beğendim. Bu tarz rujlarda uyguladığımda kalıcı mı diye soru geliyor. Maalesef arkadaşlar parlak rujlar, bu tarz ışıltılı rujlar çok fazla kalıcı olamıyor. Doğası gereği tint gibi olmadığı için ya da mat bir ruj olmadığı için, daha kremsi yapıda olduğundan bir süre sonra dudaklarınızdan tabii ki ayrılıyor. Gün içinde tazelemeniz gerekiyor. Trendyol'da L'Oreal Boutique'den L'Oreal'in Glow Paradise rujlarının iki tane rengini aldım. yüz on iki ve yüz on bir. yüz on bir birazcık daha pembe tonlu. Bu da yine parlak bitişli, göreceksiniz. Çok tatlı bir pembe. Bakın az önce gösterdiğim Nars'ın dokusuna da çok benziyor. Chanel'in balmlarına da çok benziyor. Şu anda dudaklarımda Chanel'in bir balmı var. yüz on iki numaranın da duruşunu görüyorsunuz. Chanel kadar tabii ki kalıcı ya da Chanel gibi tok bir duruşlu değil ama doğru bir dudak kalemiyle, doğru bir uygulamayla bu etkiyi yine verebiliyorsunuz. yüz on iki bence joker renklerden bir tanesi. Daha şeftali nude'lardan ama alt ton olarak pembeliği de var. Çok fazla pembeliği yok. Özellikle doğru bir dudak kalemiyle, yani Whirl'le uygularsanız, Derviş'le uygularsanız, Yves Rocher'in iki numaralı kahverengiyle uygularsanız şahane duruyor. Tek başına da uygulama yapabilirsiniz tabii ki. Doğal duruyor. Ürün şöyle, yine dikkatli kullanmanız lazım. Bu tarz ürünleri çok fazla açmayın. MAC'in biliyorsunuz balmlarını da çok açıp kırıyorlardı. Bunlar da yaz aylarında özellikle sizi üzebilir. Azıcık azıcık açıp tamponlama yaparak uygulayabilirsiniz. Renkleri de görüyorsunuz. Bence L'Oreal'in en güzel rujları diyebilirim. Joker renk, hem günlük hem de özel günde kullanabilirsiniz. Son olarak MAC'ten aldıklarımı göstereceğim. Bunun poşetini de mahvettim artık böyle büküp büküp çantaya koymaktan. MAC'ten biraz fazlaca alışveriş yaptım. Geçtiğimiz günlerde zam gelmeden önce bir indirim dönemi vardı. Ruj günü vardı vesaire. O aralarda alışveriş yaptım. MAC'in bir sürü kalemini aldım. Bunlar içinde Whirl var, Derviş var, Sour var, Coffee var, Cherry var. Bunlar benim en sevdiğim, çok beğenerek kullandığım kalemler. Bunları stoklamak için aldım. Zamlardan önce iyi ki de almışım. Çok fazla arttı bunların fiyatları. Rutinlerimde kullandığım kalemler, açılmış hali var görüyorsunuz. Whirl şurada en üstte. Hemen onun altında Derviş'i görüyorsunuz. Her dudak sevmez ama çok güzel bir nude tondur. Ben bayılırım mesela. Sour var, gül kurusu tonu ve en güzel soğuk kırmızılardan, mavi alt tonlu kırmızılardan Cherry var. Ve şu anda gözlerimde de dağıtılarak uygulanmış halini görüyorsunuz. MAC'in Coffee kalemi benim en sevdiklerim arasında. Bir de MAC'in Dazzle Shadow'ları var. Şöyle ışıltılı yapıda Krem farları var. Bu krem farları çok fazla online'da bulamıyorsunuz ama mağazalarda ben bir sürü rengine denk geliyorum ve yakın zamanda bunlardan aldım. Özellikle şurada bir ton var, görüyorsunuz. Instagram'da bir sürü makyajda gördüğüm tonlardan bir tanesi. Diyeceksiniz ki Nihal Flormar'da yaptığı, Kore markalarında da var. Bir sürü markada zaten bu tarz ürün var. Çok hızlı kuruyorlar. Ya simlerinin tortuları çok büyük oluyor, gözünüze giriyor. Bunda öyle bir şey yok ve sabitleme gerekebiliyor diğer ürünlerde. Bunun yapısı olağanüstü. Hatta şu rengin adı neydi? Beam Time. En güzel renklerden bir tanesi. Bir de şampanya tonu var. O ne mağazalarda ne de online'da artık maalesef yok. Bulduğunuzu kesinlikle kapın. Çok özel ürünlerden bir tanesi. Ben iki yüz lira bandındayken aldım. Şu an fiyatı artık düşünemiyorum bile. Renkleri de görüyorsunuz elimde. Instagram ve TikTok'ta yapılan makyajlarda görmüştüm bu ürünü. Uygulaması da çok kolay. Ben sıklıkla kullanıyorum. Çok pratik ürünler. Şurada gördüğünüz pembe tonda Love Yourself diye geçiyor. Bu da kesinlikle şahane. Ve M A C'ten iki tane de Cream Color Base'lerden aldım. Bunların normalde pearl rengi var bende ama özellikle Shell ve Copper'ı almak istedim. Çünkü M A C'in makyaj artistlerinden Hüseyin Kaygusuz bunlarla ilgili çok güzel bir video çekmişti. Çok da güzel makyajlar yapıyor. Özellikle ikisini birden karıştırarak harika bir allık bronzer gibi ışıltılı bir renk elde etmişti. Ben de onu denemek istedim. Özellikle yine ıslak bitişli, parlak bitişli makyajları seviyorsanız hemen Shell rengini size göstereceğim. Elimde de bakalım. Bunları parmaklarınız yardımıyla uygulayabilirsiniz. Işıl ışıl bir ton. Şu anda elim artık sim yuvasına döndüğü için az önceki ürünlerden çok detaylı görünmüyor. Copper rengi de aslında bir bronzer, yani yanmışsınız gibi his veren ürünler gibi duruyor. Çok doğal duruyor. Yansımaları görüyorsunuz. Bunların ikisini karıştırarak yanaklara tatlı yokmuş gibi güzel bir güneş ışıltısı veriyor. Ben o duruşu çok çok beğenmiştim. Şöyle size göstermeye çalışacağım. Yanaklarda daha iyi görünecek tabii ki elden ziyade. Bu iki rengi aldım. Bunları kullanarak size bir makyaj videosu hazırlamak istiyorum. Son olarak Watsons'tan bir alışverişim var. N Y X'in şöyle bir kalemi vardı. Nude Truffle diye geçiyor. Geçtiğimiz günlerde Hailey Bieber yeni çıkan gloss'uyla birlikte bunu dudaklarına uyguladı ve anında dünyada yine çok satanlar arasına girdi. E ben de geri kalmayayım dedim. Daha önceden bu kalemden bende vardı. Çok sert bir sürümü var. Size anlatmıştım daha önceden. Yani trend oldu diye tuzağa düşmeyin. Tek elimde kalem kalmadığı için yeniden alıp size anlatmak istedim. M A C gibi, Make Up Forever gibi ya da Flormar gibi kolay bir sürümü yok. Ben bunun yerine Yves Rocher'in sıfır iki numaralı kahve kalemini alırdım. Evet, tonu çok güzel ama çok kolay bulunabilir bir tonda. Biliyorsunuz N Y X'in en sert serisi. Dudaklarınızı ağlatacak sertlikte. Normalde Watsons'tan başka bir alışverişim vardı. Bugüne yetişir diye düşündüm. Maalesef yetişmedi. Artık Instagram'dan anlatacağım. Amerika Sephora'dan aldığım ürünler var. Arkadaşım Eylül'de geliyor. Onları artık size Eylül'de anlatacağım. Korendy'den başka siparişlerim oldu. Az önce gösterdiğim güneş koruyucuyu stokladım. Bence formülasyon, doku, Ciltte bıraktığı his şahane ve kesinlikle cildinize komedon sivilce yapmadığı için Round Lab markasının lekeli ciltlere özel yeşil çaylı güneş koruyucusu sanki son zamanlarda aradığım güneş koruyucu işte budur dedirten ürünler arasındaydı. Ve Amuse markasının ürünlerini aldım. Tabii ki bana sorduğunuz iki tane ürün vardı. Onları aldım. Onları da ilerleyen günlerde alışveriş videosunda değil ama seversem favorilerde, sevmezsem beğenmediklerimde ya da Instagram'da sizlere özel paylaştığım içeriklerde görebilirsiniz. Unutmayın, Instagram'ın kanal özelliği var. Burada konuşamadığım her şeyi ya da özel olarak sizlere anlatmak istediğim her şeyi orada paylaşıyorum. Biz bize oluşturduğumuz bir ortam olduğu için benim çok hoşuma gitti. Oraya da size beklerim. Eğer ki kanal uygulaması size de geldiyse, güncellemesi size de geldiyse oradan da gelirseniz, katılırsanız özel paylaşımları görmüş olursunuz. Ojem Rujum Rimelim benim Instagram ve TikTok adım sürekli videonun altında geçiyor. Oralardan da takipte olursanız farklı farklı paylaşımlarım oluyor. Onları da kaçırmamış olursunuz. Çok yakın zamanda makyaj videoları gelecek. Şu anda yeni bir kameraya, yeni bir sisteme geçtiğim için biraz öğrenmeye, çözmeye çalışıyorum. En iyisi olsun istiyorum. Renk ayarlarını henüz tam istediğim gibi çözemedim. Bir iki hafta daha süre isteyeceğim. Ondan sonra makyaj videoları Charlotte Tilbury başta olmak üzere bu yeni ürünlerle makyajlarda sırayla gelmeye başlayacak. Özel olarak merak ettiğiniz ürün varsa bu alışveriş videosunda ilk olarak bunu görmek istiyoruz derseniz, çünkü çok fazla ruj var, çok fazla kalem var. Kapatıcıyı zaten öncelikli olarak sizlere göstereceğim. Bunu kesinlikle öncelikli olarak görmek istiyoruz derseniz videonun altına yorum bırakmanız yeterli. Her cuma saat on yedi otuzda kanala yeni bir video yüklüyorum. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.